Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün metanın en güçlü 5 ADC'sini konuşacağız. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar bu hero'ları banlanma ve alınma istatistiklerine göre yapıyorum. Mobile Legends'ın bu tür meta kahramanları paylaştığı bir site var ama orada bütün serverları baz alıyor. Yani belki bir kahraman Türkiye'de hiç oynanmıyordur, değeri bilinmiyordur ama diğer bütün serverlarda oynadığı için o istatistiklere giriyor. Ben de orayı baz aldım, bunu söyleyeyim. Şimdi videoya geçelim. İlk sırada herkesin bildiği Melissa var arkadaşlar. Zaten şu an Mystic ve üzeri ligde tek banlanan ADC kendisi. Melissa Midas'ın kılıcının buff almasından sonra birden metaya girdi. Melissa zaten tek başına çok güçlü bir kahramandı. Bir de Midas'ın kılıcı buff aldıktan sonra Hero ile o kadar güzel kombolandı ki. Yani muazzam bir can çalması var ve kesemiyorsunuz. Artı Midas'tan da kalkan alıyor. Hadi onu geçtim, yanına yaklaşmak isteseniz ulti açıyor. Ulti sayesinde kendisini koruyor. Hem de o sırada hem fiziksel hem de büyü direnci kazanıyor. Melissa'nın en güzel özelliklerinden birisi ikinci skill ile 5 kişiyi birbirine bağlayabiliyorsunuz. Yani bağlayabilirseniz 5 kişiye birden hasar verebiliyorsunuz. Bu takım savaşı için gerçekten çok güzel bir şey. Ve Melissa'yı oynaması da çok basit arkadaşlar. Ultisi zaten savunma amaçlı. Biri üzerinize gelince ulti atıyorsunuz, o kadar. Bunun yanında ikinci skill'le adamları birbirine bağlıyorsunuz ve Q atarak saldırı hızı kazanıp full tarıyorsunuz. Yani yapmanız gereken tek bu. İkinci sırada bu sezon buff alan iki ADC'den birisi var, Irithel. Irithel diğer serverlarda çok popüler arkadaşlar ama Türkiye serverında nedense oynamıyorlar bu şampiyonu. Bence kesinlikle Türkiye'de değeri bilinmiyor. Zaten istatistiklerden baktığınız zaman gerçekten çok güçlü bir kahraman Irithel şu an. Yani özellikle Irithel ulti fırla bastığı zaman tutamıyorsunuz. Tutamadığınız için de kesemiyorsunuz. Çok hareketli bir ADC ve hareket ederken sürekli hasar vuran, takım savaşına yardım eden ve verdiği hasar da çok güzel, hafife almamak lazım. Ve bununla beraber Irithel alan hasarı vuruyor arkadaşlar. Tek bir kişiye değil de çoklu vuruyor yani. Hani Melissa'da bağlayıp 5 kişiye vuruyordunuz ya, burada bağlamanıza da gerek yok. Direkt 5 kişiye alan hasarı atabiliyorsunuz takım savaşında. Ama Irithel'in şöyle bir dezavantajı var. Erken oyunu sıfır arkadaşlar. Hiç vurmuyor. Yani en azından 2-3 item çıkmanız lazım ki yavaştan vurmaya başlayasınız. Ama o safhadan sonra da affetmiyor gerçekten. Şu an en beğendiğim ADC'lerden birisi. Sırada Harith var arkadaşlar. Gösterdiklerim arasından en zor olan kahraman. Harith oynamak gerçekten kol istiyor. Çok hızlı, çok esnek bir kahraman. Özellikle ultisinde o kadar sağ sol yapıyor ki tutmanız ve hedef almanız çok zorlaşıyor. Hem de o esnada size sürekli sürekli büyü hasarı veriyor. Arkadaşlar Harith normalde büyücü kategorisinde ama espor maçlarında hep ADC koridoruna tercih ediyorlardı. Çünkü erken oyun bütün ADC'leri ezebiliyordu ki şu an hala öyle. Bu yüzden artık hep ADC koridoruna tercih etmeye başladılar. Ama normalde oyun bunu büyücü mid şampiyonu olarak gösteriyor. Fakat dediğim gibi oyuncuların tercihi bu yönde. Harith'in aslında çok basit bir kombosu var. Ulti atıyorsunuz ve o alanda sürekli ikinci skill düz vuruş, ikinci skill düz vuruş, sürekli böyle yapıyorsunuz.
Bu yüzden kimine göre basit şampiyon ama kesinlikle değil arkadaşlar. Özellikle rankta sırf güçlü diye adamlar alıyor, sonra feedliyorlar. Hani basit oynarım deyip oynayamıyorlar. Yani kısaca Harith tercih edebileceğiniz ama ustalaşmanız gereken büyü hasar vuran bir ADC diyelim. Sırada meta'ya girmesi için Moonton'un tam iki kere üst üste buff attığı Karrie var. Arkadaşlar, karşının pickleri çok tanky, çok savaşçı mı? Direkt Karrie çekiyorsunuz. Karrie gerçek hasar vuran saldırı hızı ADC'si. Yani hiçbir şekilde savunma itemidir, doğa rüzgarıdır, hiçbir şey tanımaz. Ama yine tanımaması için oyunun uzaması lazım. Erken oyunu düşük ama uzayan oyunda deli dehşet hasar olan bir ADC. Ve yine Midas'ın kılıcı Karrie'ye çok yaradı. Hem kalkan hem can çalması hem de saldırı hızını muazzam etkiledi. Ve bunun yanında da dediğim gibi iki kere buff aldı. Yani bir kere buff attılar, baktılar olmadı, bir kere daha buff attılar. Yani Moonton Karrie'nin zaten meta'ya girmesini istiyormuş. Fakat Karrie'nin şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Oyunda en az menzile sahip olan ADC kendisi. Yani bu da demek oluyor ki adamları vurmanız için birazcık içeri girmeniz lazım. Yani öyle olunca da sizi koruyacak tankların ve savaşçıların olması lazım. Eğer dolaşımda tank yoksa, XP lane'inde de tanki bir kahraman yoksa çok da oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama takımda sizi koruyacak kahramanlar varsa ve gerçek hasara ihtiyacınız varsa Karrie tam istediğiniz kahraman. Sırada önceki sezonun içinden geçen Granger var. Bu sezon da metada, o kadar güçlü değil ama yine de metada. Granger çok güçlüydü arkadaşlar. Önceki videoda söylemiştim zaten. O yüzden nerf yedi. Ama nerf yemesine rağmen hala tercih ediliyor. Çünkü hala güçlü. Granger'ın sadece biraz erken oyunu düşürdüler. Hani erken oyunda hiçbir ADC kafa tutamıyor diye onu kaldırdılar işte. Artık daha dengeli oldu ama buna rağmen arkadaşlar Teamfight'ta ultisiyle yine arkadan arkadan tarıyor. Ve hem ikinci skill hem de avcı darbesinden aldığı hız sayesinde tutamıyorsunuz. Çok hareketli bir ADC. Ve ultisinin menzili sayesinde çok uzaktan uzaktan adamın dibine girmeden sadece ulti atarak adamı kesebiliyorsunuz. Ve ultisi alan hasarı vuruyor. Bu takım savaşı için gerçekten çok güzel bir özellik. Granger'ı doğru kullandığınız takdirde kolay kolay 1v1 yemeyeceğiniz bir kahraman. Evet arkadaşlar, liste bu şekilde, metanın en güçlü 5 ADC'si bunlar. Fakat bana soracak olursanız benim bu listeden 2 tane favorim var. Melissa ile Irithel arkadaşlar. Erken oyun düşmeniz takdirde tek başına maçı taşıyabilecek potansiyelde çok güçlü kahramanlar şu an. Siz bu liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin ADC'lerle favorileriniz hangileri? Yorumlara bekliyorum. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.